Sevgili e, takipçilerim, e, çarşambadan pazar gününe kadar sevgili bo- bu, koçlar hayatınızla ilgili neler olacak bakıyoruz. Sevgili koçlar, adalet ve çizgide biraz kırılan bir noktanız, güvendiğiniz, inandığınız iş yerinizdeki insanların haksızlıkları, uzun süredir çözemediğiniz birçok noktada e, biraz daha adaletli evreye geçiş sağlanması gerekiyor. Aşk hayatınızda inandığınız kalp yara verebilir ve canınız yanabilir. Ee, biraz daha kendinizle alakalı barışık olmaya ihtiyacınız var. Sevgili boğalar, yönsüzüz ya, bir türlü yönümüzü, düzenimizi kuramıyoruz. İş hayatındaki karışıklıklar, sistemsizlikler sizi fazlasıyla yoruyor. Aynı şekilde aile çevresinde de oturtamadığınız dengeler var. Sizi seven kim diye sorgulayacaksınız. İlişkinizde de biraz daha sakinlik evresi ve bu sakinlikle birlikte doğru düzeni bulacaksınız. Sevgili ikizler, kalbinizdeki istediğiniz her şey kalple şifa bulacak. İşiniz, paranız daha renkli bir dönüşe sağlarken gereksiz e, gördüğünüz e, iş kapıları size güçlü olmanızı, farklı alanlarda güzel evreler yaratacak. Aşk hayatınızda kalbiniz doğru insana çarpıyor ama ona konuşamıyorsunuz, cesaret edemiyorsunuz. Duygularınızı artık ona yansıtmanız gerekiyor. Sevgili yengeçler, ay gökyüzünden gökkuşağı çıktı. İstediğiniz, inandığınız, e, olmasını istediğiniz birçok nokta e, çarşambadan pazar gününe paraysa, aşksa, iş kapınızla ilgili olumlu diyaloglar olacak. Hatta kendinizi daha keyifli, daha umutlu bir noktada başlangıçlar yaratacaksınız. Yarım bıraktığınız konularda yavaş yavaş çözümlenecek, bilginiz olsun diyorum. Sevgili aslanlar, araç konumuz, yani şirketin aracı, kendi aracınız değişmesi gereken ve seyahatlerimiz, hatta yurt dışı ile ilgili bağlantı kurduğumuz noktalar ya da yurt dışından beklediğimiz paralarla ilgili olumlu evrelerdesiniz. Aynı şekilde kendi işinizi büyütmek, daha büyük alana geçmek gibi fikirlerimiz olabilir. Ama unutmayın, kalpte şifa gördüğünüz kişinin size bir ihaneti olabilir. Bu biraz sizi yıpratabilir. Sevgili Başaklar, ay aşk size o kadar güzel misafir, o kadar güzel sevileceksiniz ki ben hiç sevilmemişim, değer görmemiştim diyeceğimiz bir aşkla enerjiniz iyi noktaya gelecek. Belki de o kapı evliliğe doğru itecek ya da evliliğinizde mutsuzluk varsa iyileşme evresi. İş hayatımızla ilgili baktığımda da yalancı insanların şahitliği sizi ne kadar mutlu edebilir bilemiyorum. Sevgili teraziler, hani kudretin verdiği iş imkanımız, başarımız, hayatımız ve bizimle alakalı değişmesini istediğimiz noktada çok güzel olumluluklar var ve bu olumlulukları doğru değerlendirdiğimizde farklı gelecek anahtarları aydınlığa kavuşturabiliriz. Hatta bu anahtar ev anahtarı olabilir. Aşk hayatımızda köklenmek üzere olduğumuz ilişkimizde, ilişkimizle alakalı daha belirleyici konuşmalar. İlişkiniz yoksa bile dengeli bir ilişkiye girmeyi temsil ediyor. Sevgili akrepler, Pişmanlık, öfke, kırgınlık e, ve bazı insanların size yarattığı kaoslar artık e, farklı bir alana geçmek isteyeceksiniz. Çevre, düzen değişikliği, hatta ve hatta işinizi değiştirmek sizin için daha olumlu ve keyifli olacak. Sevgili yaylar, yani kafamda sorguladığım her şeyin cevabını alacaksınız. E, farklı alanlar, farklı fikirler sizin beyninizde daha olumlu evreye itecek. Aynı şekilde taşınma, kardeşler arasındaki sorunları düzeltme, ilişkinizle alakalı da doğruluk evresinde tartacaksınız. Biraz sağlık krizlerimiz olabilir. Dikkatli olun. Sevgili oğlaklar, kader çarkı, farklı alanda olmak sizin istediğiniz bir kaderde ve artık delta yönünüz, oturumunuz, hayatınızla ilgili net kararlar vermek istiyorsunuz. Artık içinizdeki, e, çevrenizdeki şeytanları biliyorsunuz. Kimlerin zarar verip kimlerin zarar vermeyeceğiniz farkındasınız. Ortaklı işlere dikkat etmeniz lazım. Sevgili kovalar, yakın bir erkek dostunuzun size e, güzel bir teklif olabilir. Ya da erkek arkadaşınızın size keyifli bir teklif olabilir. Birleşme. Hayatınızdaki kadına sürpriz yapabilir. Hayatınızdaki kadın size sürpriz yaparak doğru enerjiye girmek, yeniden ilişkide doğmak, parasal anlamda da rahatlamak, uzun süredir çözemediğiniz e, paralarla ilgili de ışık saçmayı gösterir. Sevgili balıklar, yargılanma. Kendinizle çevreniz arasında yargılanma evresindeyken doğru yolu bulacaksınız ve küs olduğunuz insanlarla barışarak dengenizi kuracaksınız. Hemen bir kart daha çekiyorum. Eğitim, kariyer anlamında da bilgeliğiniz üst level'da olacak. Allah'ın verdiği size her şey bereketli ve hayırlı olacak bu hafta. Mümkün olduğu kadar kavga etmeyin, tartışmayın, dikkat edin.